Ege Mia balıklarını mı yiyecek? Pişt.
Hayır. Mia, Mia, Mia. İstemiyorum. Ne? Hayır. Mamutunu yemiyorum. Mama yemiyorum. Bak. Aa, dokunma. Hayır, hayır. Dokunma. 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 Bak yine dokunma dedim.
Ne oldu babacığım?
Baba dokun diyor.
Ne yapıyor Mia?
Ne yapıyor?
Balıklarını mı yiyecek senin?
Evet, evet.
He? Ay çabuk kov Mia'yı.
Mia, Mia, Mia. Mia, hayır, hayır. Yeme, yeme. Şundan yeme. Şundan yeme, şundan yeme. Tamam, şundan yeme. Şundan yeme ya. Belki yeme ya. Bekle bak.
Tamam gitti. Tamam gitti. Anne balıkları sen yukarı bir yere koy anne.
Dur bak gitti.
Bu balık şuraya koy anne balıkları şuraya koy.
Bak gitmiyor da.
Ne yap bunları?
Evet, nurda.
O kedi de oraya çıkmaz mı sanki dersin?
Bak bak.
Bakayım yok. Yine çıktı.
Yine çıktı mı?
Evet. Baba, baba, baba. Yine çıktı baba. Bakayım. Çabuk tut. Bakayım. Çıkıyor.
Babaanne ama oradaki kedi şimdi balıkları yakalayamaz mı?
Ayı bırak bırak. Ay ay ya.
Yakalamıyor.
Yeme yeme yeme. Ay bakayım. Bakayım. Ben bakayım. Niye? Niye? Bakayım. Niye de bakayım? Bakayım bakayım buradan.
Tamam kaldırdık tamam mı?
Tamam size de kaldırdık.
Heh.
Hadi hadi.
Niye? Ben bakayım.
Hadi yallah hadi.
Bir bakayım bunu.
Tamam bırak. Tamam bırak. Tamam bırak.
Niye?
Tamam tamam.